Yine mutfaktayız. Bu yüzden de yani bir yedi, bir haftadır video çekmediğimi fark etmişsinizdir. Çünkü o yedi günde tatile gitmiştim. Orada da video çekmeye zamanım olmamıştı. Şimdi de yakında çıkacak hayvanat bahçesi videomuz için, yani neden hayvanat bahçesi diyorsanız, çünkü yani hayvan peluşlarım var. O yüzden en mantıklı seçenek buydu. Yeni video olarak. Şimdi ilk önce bu o piti piti yapacağım. Hangisinden başlayacağımıza karar vereceğim. Piti piti karamele sepeti son dersimiz matematik. Yani Dubai çikolatası çıktı. Ya ama ben bu bubble tea ile başlamak istiyorum. Bu arada bu bubble tea değil, bubble tea. Neyse. Bir şey diyeyim mi? Ben artık bu bubble tea'nin nasıl olduğunu biliyorum çünkü ta oteldeyken bayağı Dubai çik- bayağı bubble tea içebildim. Bir de yani bubble tea'ye de benzettim tabii ki de. Optimus Prime'da vardı. Neyse hemen açalım. En minik, yediğim en minik Dubai çikolatası olacak bu. Oo, paketteki gibi çıkmadı. Üstünde desenler var. Kırıyorum. Ya aynı Ülker çikolatası gibi oldu. Hadi yemeye başlayalım. Tabii güzel olacaktı ve bu da güzel. Tek aa, ses çıkmadı, ona üzüldüm biraz. Paketini çöpe attım. Çok güzel ama. Ağzım doldu ya.
Şimdi susadığım için de burada soğuk içinde yaptığı için hızlıca açalım. Şimdi susadığım için tam zamanı bunu aç, yemek içmek için. Üstündeki şeyi bir açamadım. Aa. Yok, ben bunu makasla açacağım. Vallahi da bunu ben makasla açacağım. Üstüne Dubai çikolatasını yediğim için yani. Sizce hangi makasla kesiyorum? Pembe makasla tabii ki de. Bildiğiniz pembe makastan başka makas kullanmıyorum. Aa, açamadım ben bunu ya. Bir dakika, ben ellerimi bir silip geliyorum. Bir dakika, ellerimi yıkayayım. Şimdi açmayı deneyeceğim. Böyle açmak daha kolaylaştı. E, tamam, açtım. Güzel. Şimdi hemen şey, şeyi çıkartıyorum. O işte. Bunu da makasla kesmek zorundayım. Her şeyi makasla. Tamam. Şimdi bu burada. Şimdi bu da burada. Şimdi hemen sokmaya başlıyorum. Üstündekini çıkartayım. Şimdi. Ver. Pet bunun içine girer.
Tadımlıyoruz. Baloncuklar o kadar iyi değil ama tadı güzel. İçer misiniz onu bilmem ama ötekisinden biraz daha kötü. Görüşürüz.